Amerika'da tırcılık yaparak pilot oluyorum beşinci günüm. Sonunda New York yolundayım. Dürüst olayım, içimde hafif bir stres var. Tırcılar bilir, buraya girmek derttir. Trafik deli, yollar dar, yük bırakacağın yerlerde park edebileceğin alan yok. Yani İstanbul'un ortasında tır sürmek gibi. Yolda ilerlerken tek düşündüğüm şey nereye yanaşacağım, nerede duracağım, acaba sokak tıra uygun mu? Navigasyon bile bazen şaşırıyor burada. Gidiş sırasında birkaç kez haritayı kontrol ettim. Bir de bir yerde durup park ettim. Çevreye şöyle bir baktım çünkü yanlış bir sokak fazladan bir saat kaybettirir. Sonunda vardım ama düşündüğüm gibi park yeri yok. Yük alanının önü dolu. Burayı küçük box trucklar için yapmışlar gibi. Google yorumlarına baktım, beni doğruluyor resmen. Tırla manevra yapacak yer sıfır. Yavaş yavaş yanaştım. Araçların arasından zar zor geçip yükü bırakacağım noktaya vardım. Bu kadar gerilim, stres, kaosun ardından o yükü indiriyorsun ya. İşte o zaman diyorsun ki bir gün kokpitte olacaksam yollardan da geçilecek. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Yeni bir günde görüşmek üzere.